Benim babam din görevliliğinden emekli bir adamdır. Benim babam. yetmiş yedi yaşındadır. Bir memur emeklisidir. Ve benim babam din hizmeti yaptığı ay, yaklaşık altmış beş yıllık hizmet hayatında devletin verdiği maaştan hariç ne bir cenazeden, ne bir hatimden, ne bir mevlitten, ne bir nikahtan, ne bir dini başka bir organizasyondan bir kuruş evimize sokmamıştır. Kursağımıza girmemiştir. altmış sene bu hizmeti yaptık ve biz o hizmetten bir kuruş almadık. O bereketli parasıyla babam bizi baktı. Üç çocuğu var. Üç çocuğunu baktı. Biraz para da biriktirdi bu ara. Geçen telefon açtı bana heyecanlı bir şekilde. Dedi akşam buraya gel dedi. Gittim. Dedi bu Filistin'e yardım yapmak istiyorum ben. Yap dedim. Ne kadar parası var ondan da haberim yok. Ben ne bileyim, ben düşündüm üç beş yüz lira bir şey verecek. Ver dedim parayı. Ver tabii ver. Verme zamanı. Şimdi başka bir şeyin zamanı değil dedim. Babam biriktirdiği tam on bir milyar lirayı Filistin'e gönderdi. Ben şimdi böyle bir babayla gurur duyuyorum. Onu bana bırakacaktı da ne olacaktı yani? Ne olacaktı? Hiç. En güzel yatırım Allah için yapılandır.